Kardeşlerim, şimdi ashab-ı kiramdan, Allah onların hepsinden razı olsun, İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın bir hatırasını dinleyeceğiz. Ve bu hatıradan önce kendimizi İbni Abbas'a kıyas edelim lütfen. Kıyamet günü İbni Abbas burada. Biz de buradayız. Allah ondan, Rabbi babasından razı olsun. Kaç para edecek, kaç para edeceğiz? Biz kimiz, o kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu. Ümmetin en büyük tefsir alemi. Cennetin kokusunu dünyada hissetmiş bir insan. Ve bu zat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde i'tikaf ediyor. Şuabul İman isimli hadis kitabından naklediyor. Mescitte i'tikafta. İ'tikaf ne demek? Ramazan-ı Şerif'te akşam namazı ezanı okunurken mescide giriyorsun. Bir dahaki akşam namazına kadar 24 saat orada kalıyorsun. Dünya kelamı konuşmuyorsun. Kur'an okuyorsun, zikir yapıyorsun, tefekkür ediyorsun 24 saat. Tuvalet ihtiyacı dışında çıktın mı dışarı itikafın bozuluyor. Bir itikaf ne demek? Bir gün itikaf. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cehennemden 3 vadi uzaklaşmış kadar kendini garanti bilebilirsin itikaf yaparsan. Böyle bir ibadet. Ya her şeyden evvel büyük bir sünnet bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önceki sene 20 gün itikaf tuttu. Ondan önceki seneler 10 gün itikaf tutuyordu. Yani Ramazan-ı Şerif'te. Büyük bir ibadet, müekket sünnetlerden bir sünnet. İbn Abbas radıyallahu anhuma Resulullah'ın sünnetidir diye onun kabri şerifinin yanı başında itikaftaydı. Adamın biri gelmiş oraya oturmuş, efkarlı efkarlı oturuyor adam. İşaret etmiş ona, buraya gel demiş. Sıçrayarak o da gelmiş. Yani peygamberin amcasının oğlu, insan uçarak gider. Çok dertli görüyorum seni. Derdin nedir senin demiş. Sizi karıştırmayayım buna demiş. Yok, derdin nedir demiş. Ya filanca zat var ya, ondan bir emanet borç aldım. Yarın da günü geldi. Ben de onu hazırlayamadım. Uyuyamıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Günü geldi borcun. Kim o demiş. Şu, şu adam demiş. İbn Abbas radıyallahu anhuma demiş. Benim onunla muhabbetim var. Ben gideyim rica edeyim ertelesin borcunu demiş. Dönmüş, benim terliklerim neredeydi demiş. Mescitte terliksiz duruyor ya. Gitmiş terliklerini almış. Bu da gömleğini tutmuş bu borçlu olan. Sen burada itikafta değil misin demiş. İtikaftayım demiş. Bu iş için gidersen itikafın bozulmayacak mı? Bozulacak demiş. Ya benim için bozma itikafını, otur şuraya demiş. Adamın omuzuna tutmuş İbn Abbas. Şuradakini hatırlıyor musun demiş. Ve gözlerinden de yaşlar akmış o arada. Şuradaki dediği kabri şerifi gösteriyor. O bize dedi ki demiş. Şimdi dikkat ediniz. O bize dedi ki Bir müminin işini görmek burada bir sene itikaf durmaktan iyidir buyurdu demiş. Halbuki orada bir gün itikafa cehennemden vadiler dolusu uzak kalmayı vaat ediyor. İslamiyet budur. Bunun için diyoruz ki biz Müslümanlığımızı becerebilsek, evin 80 yaşındaki dedesi o dedenin ağırlığını, 80 yaşındaki nene o nenenin ağırlığını taşıyıp, gelinlerine, torunlarına, arkadaşlarına nasihat etmeyi becerebilsek, büyüklerin sözünü dinlemenin kıymetini bilsek, toplumumuzda Avrupa'daki gibi psikolojiye ihtiyaç olmayacaktı. 80 sene hayat yaşamış bir kadının tecrübesi kadar hangi psikoloğun tecrübesi var? Biz hazır nimetleri kullanamamanın ızdırabını yaşıyoruz kardeşlerim. Bak, Resulullah'ı anlamış birisi aleyhissalatu vesselam. Resulullah'ı anlamış birisi. İslamiyet'i nasıl uyguluyor? Peygamberin mescidi be burası. Mahalle mescidi değil. Hala Cebrail'in sıcaklığı orada. Orada itikaf yapıyorsun. Dertli bir mümin varken o itikafı gereksiz görüyorsun sen. Adamı tanıdığın yok. Kim olduğunu bilmiyorsun. Kalkıp gitmiş. Rica etsem şu adamın borcuna biraz süre tanır mısın demiş. <laughs> Borç da helal olsun. İbn Abbas'ın ayağına geldiği bir adam <laughs> borca takılır mı bir daha? İslamiyet, Müslümanlık. Ben şimdi İbn Abbas'la kendimi karşı karşıya getirip de dağla bir çakılı karşılaştırmış gibi komiklik yaptıktan sonra bir soru daha soruyorum. Bu İbn Abbas sırf her sene Umre'ye gidiyoruz numarasıyla bekar oğlunu İstanbul'da bırakıp o parayla Umre'ye gider miydi, gitmez miydi? İşte İslamiyet, işte Müslümanlık. Bu İbn Abbas bir camide teravih namazına mı giderdi? Yoksa yarın mahkemeye gidip 3 çocukla boşanacak bir aile için sabaha kadar Ramazan gecesi o işle mi meşgul olurdu? Etmeyin eylemeyin çocuklar mı derdi? İslamiyet, vallahi İbn Abbas'ın yaşadığı İslamiyettir. Çünkü gözlerinden yaşlar akarak ne dedi? Şu kabirdeki bize böyle öğretti dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. İslamiyet, dinin forsunu yaşamak için Müslüman olma dini değildir. Dine göre hayat yaşamak için kurulmuş bir dindir.